Arkadaşlar üst koridor Caitlyn demem zaten like atmanız için yeterli ama kırk dakikalık bir maç. Alev ruhu artı kadimimiz var. Düşünün neler oldu. Ben like'ınızı istedim. Şimdi kaçıyorum. Hepinize keyifli seyirler. Caitlyn top ne? Artık bu sorunun sorulmaması lazım ya. Yani dört beş ay oldu. Meta'ya soktuk artık. Herkes oynuyor. Yani artık bu soru yanlış yani. Darius gibi saçma karakterleri cezalandırmak için üretildi. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada sıfır on niye oynamayacağız onu size söyleyeyim. Daha like'ı gelmemiş. dokuz bin küsür like var. on binde yaparız demiştik. O videoda haberiniz olsun. Ben takip ediyorum, merak etmeyin. Bugün üst koridorda Caitlyn oynayacağız. Darius'a karşı ve Garen Darius matchup'larını size söyledim. Biz de hayalet girmeliyiz bu matchup'larda diye ve hayalet aldım. Doğru tahmin, Darius da hayalet almış. Saat üç kırkta size video çekiyoruz. Hatta Arda mikrofon basamıyor şu anda. Ona da helal olsun ve selam olsun. Niye oraya gitmedin ki sen şimdi? Şu anda Ezreal oynuyor. Ona otofil geldi. Yoksa jungle'da Ivern'e kışkırtmamızın bir parçası olacaktı kendisi. Hiç vuramamış gibi göründük. Ama can barımız kritik seviyede arkadaşlar. Onu size bir söyleyeyim ya. Mokoko mu ölüm mü seviyesindeyiz şu anda. Darius, aha. Aa. Merak etmeyin, siz hareketi biliyorsunuz. Hop. <laughs> Böyle de güzel oldu. Böyle de yine estetik bir skor oldu arkadaşlar. Gayet güzel bir skorla oyunumuz. Like. Tam şu an like bak. Tık. Geldi bile beğeni. Evet. Dişli kamayı aldık arkadaşlar. Tekrar lane'e gidelim. Şimdi arkadaşlar Darius'un speller duruyor. Tabii biz kullandık. Oh, şu dişli kamalı headshot işi inanılmaz iyi arkadaşlar yani. Çok güzel vuruyor. Bu arada bu Darius'a bir tane editli vuruş atarız, ben size söyleyeyim. Kendimize edit yapıyoruz ya. Bildiniz siz onu. Biraz daha canı azalması lazım ama edit için. Adam gitti. İyi, biz full can, keyifler yerinde. Şu red buff bitse de kule altı biraz daha rahat oynayabilsem artık.
Ya o kuleden ikinci hiti yeme işi çok bozdu bak. O ikinci hiti yemesek biz burayı keserdik arkadaşlar. He, iyi oldu. Darius biraz daha özgüvenli oynar. Aa, mana yok. Headshot ultiye muhtemelen ölür arkadaşlar da Ninja tabi çekmiş ya bu da. İstemediğimiz bir item, sevmediğimiz bir item'dır. Burayı tekrar pushlayacağım. Kapana bastı ama ona ulaşamıyorduk. Biraz daha devam. Ghost'um var bir şey olursa. Aldı vallahi onu. İyi vurduk. Wave'i pushlamak için kullanıyorum Q'mu arkadaşlar. Çünkü Darius çok minyon kaybediyor şu an bu geçen takaslardan. Farma yanaştırmıyoruz. O yüzden baya baya kaybediyor. Biz de hepsini rahat bir şekilde alıyoruz. Bu da okey yani. Hayaletin hızıyla skoru aldık arkadaşlar. Ve pratik zekadan da mana geldi. Yoksa dümdüz ultiyle de alabilirdik. Risk almadım. Yani manama bile bakmadım orada. Dümdüz skor odaklı gidiyorum. Çünkü takımımız birazcık geride. Zaten E'si açık, buna vurmanın bir anlamı yok. Ya manam yok. Delireceğim. Manasızlıktan ne çektik bu oyun ya. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Bu üstüme koşmak istiyor yani Ghost basıp. Yanlışlıkla E verdim koşmasın diye. İyi dövdük tekrar. Bir wave daha pushlayalım, öyle gidelim madem. Caitlyn gerçekten arkadaşlar menzilini kullanabildiğiniz zaman çok keyifli bir karakter. Yani o altı yüz elli menzilinizi çok iyi kullanmanız lazım yani. Geçit vermeyeceksiniz. Yani kral sizsiniz. Zaten yeneceksiniz. Bunu bile bile oynamanız lazım. Botta birazcık karışık gidiyor ortalık. Blitzcrank minyonları falan da yakalıyor galiba. Problem değil Arda'cığım. Abim burada. Sakin oluyorsun.
Bir tık öyle.
Sakin oluyorsun. Senin on bin abone olman lazım artık. Onu da söyleyeyim. Artık Arda'ya bir abone olun. Çocuk kamera açacak.
Tatlı bir hasar. Warwick'i görmem bilmem bildim gördüm güzel. Keşke görüşü atmasaydım. Bye bye. Hasarı tahmin edemiyor çocuk. All-in atmaya çalıştı. Ama yani iş işten geçti kanka. Bende item var artık. Güzel. Next wave'i de pushladık. İlk kule sıkıntısı hiç yaşamayın takım. Ben onu çoktan hallettim. Üst koridorda A D C oynuyorum. Benim bu kuleyi de almam lazım. Rakibi kesip diğer görevi de yapmam lazım. Takıma da ayakkabıyı ikram etmiş olduk. Güzel günlerde giy kardeşim benim. Şimdi burada bir Warwick gördüm. Bunlara vuruyor. Red buff'ı var. Red buff olması umurumda olmaz. Oh. Güzel. Ama kurt adamı işaretli de bunu acil alayım. üç yüz gold daha gelecek. Derdim bu zaten benim. Katı için falan gelmedim buraya. Hemen çıkış. Şimdi bota gelebilirim Arda'cığım. Swapleyelim. Bir dakika var. Ha, sen vur yine.
Gel abi.
Vur yine. Ben base basınca buraya yürümeye başlarsın. Hatta buraya pushlayayım. Warwick bana gelmiyordur ya. Base attım sandı. Aynen. Size geldi. Hemen ebediğimiz bitmiş. Alalım. Şimdi tahsildara gidivereyim. Bir itemlık yer değiştirelim. Malzahar Darius'u kesemiyor ama. Bu karar bizim çok işimize yaramadı arkadaşlar. Hmm, Darius pozitif K D A oldu birden. Negatif de. Biraz kafamızı kaşıyalım o zaman. Düşüneceğiz. Geldim buraya, bir bait atabilirsiniz şu an. Üstünüze uçmasını sağlayabilirsiniz. B C beni bizzat haritada görmek istiyor yani. Çok iyi. Hoplat B C. Aldım. Çok iyi. Burada abiniz takılsın. Arda'ma iyi yolculuklar dilerim. Kuleyi de alacağım. üç yüz gold. Arkadaşlar bir şekil bizim bir tahsiller çözmemiz gerekiyor. Hala gerideyiz skorda. Ve Darius şu an gayet okey oldu. Malzahar'dan daha iyi Darius'un durumu. Triss buraya tek gelip bana şekil denerse, ki onu yapmasını istiyorum bu arada, çok büyük bir hata yapmış olacak. Hem kendini çok geri düşürecek hem beni çok öne geçirecek. Ve güç zehirlenmesi yaşayabilir.
Bariyer diye ghost bastım. Bariyer diye ghost bastım. Isıracağım kulaklığı ama yine de skor skordur. Aldınız. Çok iyisiniz siz. Şuradan hızlı geçiş var. Şöyle geçelim. Tier iki istiyoruz tapta. Warwick tek başına bizi kesemez. Darius da kesebilir. Darius öyle. Kata buraya gelmiyor. Herkesin işi gücü var. Biz de girip tier ikiye vuralım. Her ihtimale karşı belediye olarak şurayı kapatıyorum. Temiz iş. Ardacığım Beyzat, onu da ben alayım.
Gel abi.
Ya Gold'unu böldü. Bu çocuk niye böyle?
Abi o çocuk lane'de de çok kötüydü ya. Ben o yüzden Ezreal almam iyi olmuş bana. Baksana abi şuraya.
Bak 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 bak.
Almıyorlar ya.
Benim hasar niye bu kadar küçümsüyorsunuz siz ya? Bir item daha, bir şey daha alalım.
Ben tapa gidiyorum. Tutmaya gitmiyorlar ya.
Şöyle yapalım. Yani benim Dominik'i acil bitirmem lazım. Tutamazlar ki bunu. Nasıl tutacaklar? Bizde Pantheon varmış.
Bariyer de kurtarmıyor.
Biz de vururuz ha. Bu kadar da değil yani.
İyi Malzar da oyalıyor.
Ölür mü? Ah be.
Enti.
Alev ejderine gidelim. Alev ejderine. Oğlum koşun koşun. Burası önemli. Bir can bıraktım. Tristan'a fight dışı.
R attım. Geliyor R. Bizde kaç.
O da gitti.
Güzel.
Çok güzel. Tekleme ve temizleme hizmetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Alacağım ya. Ölüm için tier iki. Hiç fark etmez. Şu gelmeden. Tamam. Takım için kardeşim. Takım için merak etme. Galibiyete giden yolda küçük bir bedel ödedim. Para harcayalım arkadaşlar. Biraz daha güçlenmem lazım. Fırsata başlayacağım. Ayakkabı yok ya.
Bir can ya.
Bir kill alınca kaçmak lazım. Arda bunlar buna başladı. Gel gel, Atakan'a girdi bunlar.
Atak C C'den çıkamadım ki.
Hep support versus bizim support.
Karşı support cidden canavar. Bak canavar. Westmaster'da bana böyle trash'ler gelmiyor yani. Bir damage şöyle. Oh. Ölmeyin orada. Geliyorum size. Base'den Ghost'la geleceğim. Baya güzel vururuz. Tamam, savuştular muhtemelen.
Farmları da çalıyor.
Alev ejderinde patlayacak bu oyun, evet. Bizim ormandan görüş alınıyor arkadaşlar deli gibi. Ya Thresh beni bırakmıyor. Oynarsınız burayı lan.
Vurmuyorum ki.
Tris'i çıkarttım da Thresh beni oynatmıyor bak.
Oynarsınız dediğin yanındaki adama bak abi.
Yani LoL oynamamı yasakladı. Bu gitti.
Push alıyorum abi alamayız diye. Baksana. Aa çaldı. Ölmezsek var. Çıkmaya çalışalım.
En iyi savunma saldırıdır. Tek attım ilk kişiye. Ama o E.
E, bitirdi de reseti çok hızlı aldı ya.
Bak bak bekleyip kili çaldı bak.
Evet evet ucubenin de gidelim.
Baron da çaldı bizim Pantheon he. Burası bize inanılmaz yaradı.
Evet.
Ben Triss artı Kata'ya iki mermi tek attım. Tak tak. İkisi de iptal oldu.
Gördüm gördüm onu.
Ama nasıl taşıyacağız ya?
Darius çok reset veriyorlar Darius'a ya.
Ben şey yapayım. Seni de tamlayalı feeder takım diye koyayım. <laughs> Dördünü koyayım. <laughs> iki yedi üç yedi. Feeder takımı taşıyan Kate diye yazalım bunu.
Yok ki abi sup yok.
Yok yok gördük ya onu, merak etme sen, kanıtlı. Senin support'un olmadığı bizzat bizim tarafımızdan kanıtlandı ve onaylandı. Bak keseceğini düşünüyor mesela, o da komik.
Kesecek.
Kesecek.
Tutsaydı.
Şu var şu, şuna yakın kimse ölmemeli. Bir de benim şeyler gelecek.
Ben bir tapa gideyim.
Ghost ve sıçra gelecek.
B C'de de var sıçra. Rahatsız. <laughs>
E keşke onun sıçrası benim olsa.
Katarina tek yedi. Gerçek anlamdaydı bu arada. Tepkisini görebilirsiniz.
Aa Winora. Kazanın kanka oraya artık.
Sen göster bana, ben Tris'i bulunatırım.
Öldürdüler öldürdüler.
Beni kovalıyorlar Warwick'ler. Bize gelme kararı almışlar. Çok kötü bir karar.
Yok orada. Ama Darius resetler sıkıntı.
Oğlum nos bastım. Göremiyorum. Bir görsem neler yapacağım.
Atmıyor ki çocuk görüş falan. Full şey var ward'u.
Atmayı bilmiyor ki bence.
Yok abi o kadar değil.
İyi de ALEV ruhu geldi şimdi.
Çocuk yürüyen troll ya.
Çaldıramaz. Ultisi yok Warwick.
Çekelim abi.
Ultisi yok.
Vallahi çaldım.
Çaldıramaz.
Aynen abi. Gidiyordu. <laughs> Vallahi gidiyordu.
Vallahi gidiyordu bu arada. Vallahi gidiyordu. Ama bu çocuk iyi atıyor smite'ları.
Abi bunlara.
Baron çaldı. Saygımı kazandı oradan benim.
Ha, evet. Abi başka zaman <laughs> Warwick ölü olsa bile <laughs> ya.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Bizim B C hook atar o çalar yine rakibe gider. Hani öyle bir maç bu şu an.
Oldum. Full artı full paket. Şu an karşıda Kata, Tris tek yiyor. Bunlar da yüzde yetmiş, yüzde seksen yiyor arkadaşlar. Tabi flash gitti. O biraz kötü olmuş. Oğlum sen Seril de rağmen vuramıyorsun lan. Oo.
Vuramıyorum vuramıyorum. Yemiyor Darius.
Vuran bir Ezreal build'i çekelim o zaman.
Çok zırhı var.
Bir farmları salıp headshot doldurayım. Tamam. Av başladı. Şöyle kata mata birileri varsa. Sen farmları alabilirsin şimdi. Benim hiçbir işime yaramıyorlar.
Okey.
Ben sadece headshot'ım yokken headshot için. Bir de hızları ben alayım bir şey olursa. Kaçarım, ayakkabı yok.
Bunu aldım abi. Gidiyorum beş.
Bak biri geldi. Aa, kes onu. Helal.
Aha. Koydum ulti. Biraz vurur otuz iki falan.
Adam öldü. Ben headshot tutacağım arkadaşlar şu an. Tristana'ya olası bir yanlışında.
Ona da atamıyor.
Ona da atamıyor. Ona da atamıyor. Ah işte ah bir oralarda olacağım da şu E S'yi vuracağım.
Bu trash'i artistik de yapamıyorum. B C gibi değil.
Değil değil.
Çıkarttım aradan. Saygısızlık yaptı.
Nice.
Headshot'ı bir daha getirttim. Tamam şimdi bunun. <laughs> Deli bu çocuk ya.
<laughs> O ne yapıyor bu ya?
Ruh hastası, başka hiçbir şey değil ya.
Sen bununla lane'de oynayacaktın var ya.
Oğlum delirirdim muhtemelen. Ciddi diyorum bak.
Ben zaten ayakları uzatıp oynadığım için <laughs> tek yedim.
Çıkarttım. Tris'i de çıkarttım. Tek yere. Kadim alalım, iyice tek atayım gel. Kadim Ejder artı alev ruhlu tek atan Caitlyn.
Geliyorum geliyorum.
Videonun başlığı bu olsun.
Mantıklı.
Hiç yapmadık bunu.
Kadim yok mu?
Yok. Alev ruhu artı kadimli hiç hatırlamıyorum. Tamam. Görev başladı.
Nice.
Elimde headshot arkadaşlar. Ne oluyor? Nereye gidiyor bu?
Bilmem. İyi.
Tamam. Tris doğduğu gibi yollayacağım onu. Zaten tek atıyorum. Şimdi kadimli iyice tek atacağız. Karışma içmeme hiç gerek yok. Çocuk gitti bir daha. <laughs> Bu ne oğlum? Oynama şeylerini yok ediyor. Yani en kilit adamı vurdum, savunmuyorlar.
Hepsi tek yiyecek. G G.
Ne maçtı be. Ez yazıyor bir de. Manyak sapık seni.